Evet arkadaşlar, şimdi hepimizin karşılaşabileceği bir lekeyi deneyeceğiz. Tükenmez kalem lekesi. Onu da kendi kot pantolonumda deniyorum. Ürünümüz FORBİX G T S otuz beşi lekenin üstüne sıkıyoruz. Bir on beş yirmi saniye kadar bekliyoruz. Daha sonra kuru bir bezle lekeyi siliyoruz. Gördüğünüz gibi zaten lekede ayrıştırma işlemi yapıyor şu anda. Şimdi silebiliriz. Evet. Leke bezimize geçti. Kotumuzda lekeden eser yok.